Merhaba değerli Emek Motosiklet takipçileri, yine gırtlak dolusu bir interkomla karşılarınızdayız. Q58 Max. Nasıl bir interkomdur bu Q58 Max? Şu an uyku modunda. Ekranı bir tuşa bastığınızda direktmen açılmaktadır. Burada bağlanan cihazın ismi yazmaktadır. Artı burada ses seviyesi. Ses seviyesini bu tuştan basıp basılı tuttuğunuzda kısılmaktadır. Açmaya bastığınızda da açılmaktadır. 30 değere kadar açılmaktadır. Aynı zamanda şarjının ne kadar kaldığı ve diğer değerleri gözükmektedir. Şimdi nasıl bir interkomdur bu? Özelliklerinden bahsedelim. Bu görmüş olduğunuz ışık tuşuna bastığımızda karanlık bir ortamda ışığı açılmaktadır. Kapatalım. Ve aynı zamanda başka bir işe daha yarıyor bu tuş. Bu tuşa basılı tuttuğumuzda radyo modu açılmaktadır. Ama bizim bulunduğumuz yerde şu an radyo çalışmadığı için, yani radyo çekmediği için şu an radyo çalışmıyor. Binanın altında olduğumuzdan dolayı normalde çok güzel bir radyoya sahip. Basılı tutup kapatıyoruz. Sonradan burada eşleşme modu mevcut. Bunda ikili eşleşme özelliğine sahip. Basalım mı?
Yerleştirme başlatma modu.
Yerleştirme başlatma modu diyor. Burada da gösteriyor. Bir kere daha bastığımızda, basılı tuttuğumuzda
İntercom kapalı.
intercom kapandı diyor. Sonradan burada Siri ve Google Asistan tuşu var. Aynı zamanda başka bir özelliğe daha yarıyor bu tuş. Bu tuşa bir kere bastığımızda
Müzik paylaşımı başlatma modu.
müzik paylaşımı başlatma modu diyor. Yani aynı müziği iki interkomda da dinleyebiliyorsunuz. Sonra tekrar bastığımızda
Müzik paylaşımı kapalı.
müzik paylaşımı kapalı diyor. Duyabiliyorsunuz galiba. Aynı zamanda bu interkomumuzda hafıza kartı yeri mevcut. Yani hafıza kartınızı takıp istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi müziğinizi dinleyebilirsiniz. Hadi gelin şimdi ses kalitesine bakalım.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi İçelim bu aşkı. Renklensin gecelerimiz.
Bak burada da açtığınız şarkının ismi yazıyor.
Sevmeyi biz beceremedik. Aşkın solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi içelim bu aşkı.
Ve kaçıncı saniyesinde olduğunu da gösteriyor. Belli bir süre sonra da uyku moduna giriyor.
Bu yüzün ayakta durmaya gücüm yeter.
Şarjı daha çabuk bitmesin diye. Gördüğünüz gibi uyku moduna girdi.
Yok özür. Olsun halleri beritten beter. Şu garip koca dünyanın bütün derdi tasası bana kalmış gibi. Sorun değil, olur arada ama sonuçta
Daha önce Google Asistan özelliğini başka bir intercom'da gösterdiğimiz için bunu da tekrardan göstermeye gerek duymuyorum.
biz beceremedik aşkın.